Ya oynadık sıkıntı ya. Sıkayım.
Evet. Savaş nerede?
Bugün barakada Hikmet'le Yasin'in seslerinin yükseldiğini duydum.
Sen evine geç artık. Biz burada salıncak falan yapacağız. Senden önce burayı temizleyen benim.
Duman tutuyorsa şu an burası benimdir. Ben dumanını tüttürüyorum buranın.
Yasin temizledi, ben de yardım ettim hatta.
Ya Gökhan, avukatlığını yapma.
Avukatlığını yapmıyorum.
Avukatlığını yapma. Bak 10 tane arkada arkadaşım var. Her gün burada yanıma gelip oturan.
Ya onu biliyorum zaten. Koloni olduğunuzu biliyorum. Neden bahsediyorsun be?
Kendinizi takımdan ayırıp da sonra çıkıp kolonisiniz de kimse diyemez yani.
Ben de biliyorum racon kesmesini. Ama Survivor racon kesme yeri değil kardeşim.
Ya olayı yükseltmeye çalışma.
Ben mi yükseltmeye çalışıyorum?
Yani hikayede yoksun, olmaya da çalışma.
İnsanı en çok yoran yine insan.
Hemen sol tarafımda iki tane kolye görüyorsunuz. Bu iki dokunulmazlık kolyesi bugün kadınlarda bir, erkeklerde bir olmak üzere sahiplerini bulacak. Bugün Birleşme Partisi'ne iki kişi gitmeyi garantileyecek.
Bir şifacı daha.
Hızlılar, dikkatliler. Sema şaşırdı. Sema dönmen lazım. Dönmen lazım. Hataya yer yok. Nagihan müthiş atışlar bunlar.
Oha.
Bu da kötü düştü. Karanlıkların içinde dokunulmaz olan ismi arıyoruz.
Bitti.
Birleşme Partisi'ne gitmeyi kim garantileyecek? Erkan düştü kalktı. Uzun bir günün sonunda kimler dokunulmaz olacak?
Of.
Survivor
Çok kötü vurdu suratına ha. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.